Tekrar birlikteyiz. Ee, Sayın Mustafa Elitaş, AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili konuğumuz. Şimdi seçimlere gidiyoruz. Bir taraftan yani bu gerilim var. Daha önce birlikte hareket ettiğiniz kesimlerle şimdi kavga içindesiniz, yani adını da öyle koyalım. Bir taraftan da ekonomi, şimdi siz iktisatçısınız. Ee, döviz alabildiğine yükseliyor. İşte benzine yine zam geldi geçen gün. Ee, ne olacak? Böyle bir krize doğru mu sürükleniyor Türkiye?
Birlikte hareket ettiğimiz kimselerle kavga içerisinde değiliz. Birlikte hareket ettiğimiz kimselerin içerisinde sızanlarla mücadele içerisindeyiz. Onun altını çizip ayrımı iyi koymak gerekir. Çünkü biz bu ülkenin geleceğini düşünen, bekası konusunda her olumlu adımı atan, hareket eden kişilerle birlikte hareket ediyoruz. Yoksa onların içerisine sızanlarla, herkesin içerisine sızmış olabilir. Ama enteresandır. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bundan önce camiaya olmadık hakaretleri edenler şu anda camianın gözdesi haline gelmiş. Yayın organlarının gözdesi haline gelmiş ve bir çeşitli iddialar var. Mesela e, Sayın Kılıçdaroğlu Amerika seyahatinden sonra Amerikan Büyükelçisi'nin rezidansında görüştükten sonra Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarını açıklaması, Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mansur Bey'in Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na yazdığı bir mektup var.
Görüşmüştü.
O mektupta diyor ki siz Milliyetçi Hareket Partisi'ni C H P'lileştiriyorsunuz dedi.
C H P gibi oldunuz.
Bir anda Milliyetçi Cumhuriyetçi Hareket Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Büyükşehir adayı haline geldi. Ee, şeyde yirmi sekiz Şubat sürecinde bir anı anlatılır, bu da gerçektir. Doğru Yol Partisi'nin önemli kişilerinden birisi genel başkan tarafından görevlendirilir. Denir ki şu grup içerisinde bir hareketlenme var. Git o grupla konuş, o arkadaşları e, ikna et. E, bizim yaptığımız işle ilgili e, konuyu açık ve net olarak anlat der. Tamam Sayın Genel Başkanım der. Arkasından o grupla sabaha kadar konuştuktan sonra ilk istifa eden, ilk istifa eden kendisi olur.
Transfer mi olur?
Yani Sayın Mansur Yavaş'ın yaptığı işte o, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ağır bir şekilde, şiddetli bir şekilde eleştiren, arkasından Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na yazdığı ağır bir mektupla M H P'yi C H P'lileştiriyorsunuz diyen Sayın Mansur Yavaş şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ankara Büyükşehir adayı ve Sayın Kılıçdaroğlu yolsuzlukla uğraşmayı ilke edindiğini iddia edip kendisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayının dosyasıyla poz veren Sayın Kılıçdaroğlu, ondan önceki genel başkanının yolsuzluk iddiasıyla partisinden ihraç ettiği Şişli Belediye Başkanı'nı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı göstermekten beis duymuyor. Yani neyin ne olduğu karman çorman bir hale geldi. Akla kara o kadar çok karıştı ki bir tarafta bizi yolsuzlukla itham edeceksiniz. Öbür tarafta partinizden yolsuzluk dolayısıyla ihraç ettiğiniz kişiyi getirip İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı haline getireceksiniz. Adayı e, noktasına getireceksiniz. Bu önemli bir çelişkiyi beraberinde getiriyor. Yani ilkeler, hedefler seçim uğruna, seçimdeki alınacak en az bir fazla oy alabilmek için tamamen heba edildiği bir e, noktayla karşı karşıyayız. Ekonomi meselesine gelince bakın e, dolar sürekli bir artış içerisinde ve bir dalgalanma içerisinde. Bu dalgalanmada bir üst noktaya doğru e, gidiyor. Dalgalı kur sistemi bu sistemin bir sigortasıdır.
Evet.
Dün itibariyle iki otuz beş civarındaydı herhalde dolar. E, Euro'da üç nokta on, üç nokta iki e, civarındaydı.
üç nokta ikiye doğru gidiyor.
Dış dünyaya baktığımız zaman dışarıdaki finansal kaynağı elinde bulunduranların Türkiye'ye bakışlarında o kadar büyük bir endişe yok. Ama Türkiye'de yaşayanların korkuyla ortaya çıkardıkları bir e, kaygının sonucunda dövize dolarize olmak için veya dövize dönmek için yaptıkları gayret sonucunda ortaya çıkıyor. İş alemi Türkiye'deki bu kaosu yaşayıp Türkiye'yi kaosa sürüklemek isteyenlerin yaptığı hareketlerden etkilenerek bir endişeyle dolarize olmak için yaptıkları bir sonuçtur diye düşünüyorum. Seçime kadar önümüzdeki e, bu iki aylık süre içerisinde herhalde bu dalgalanmalar gidecek.
İki ay.
Ama endişe duyuyorum. Belirsiz olan bir süreçte yüz elli milyar dolarlık e, ihracatı, iki yüz milyar dolar civarında ithalatı olan, üç yüz elli dört yüz milyar dolarlık dış ticaret hacmi olan bir ülkede bu belirsizliğin dalga boyunun yüksek olması ve yükselen eğilimini göstermesi maalesef bu süre içerisinde ekonomide biraz daralmayı da beraberinde getirir e, diye düşünüyorum. Faiz hadlerinde belki piyasadaki oluşan faiz hadlerinde biraz bir artış ortaya çıkabilir.
Artış da olabilir. Evet.
Bu artış enflasyonu az çok tetikleyebilir ama şu süreçte eğer döviz fiyatlarında bir güven tesis edilebilirse Artan oranlı e, bir döviz artışının ortaya çıkışı ihracatçıların e, biraz memnun edici, memnun edici lehine.
Lehine olabilir.
Çünkü e, kısa vadeli de olsa bir aylık, iki aylık vadeli ihracatlarının başa baş bugünkü fiyatla başa baş sattıkları takdirde bir ay sonra, iki ay sonra tahsil ettiklerinde birazcık artı T L cinsinden artı bir değer elde etmeleri mümkün olabilecek. Bu ihracatı olumlu yönde etkileyebilir, ithalatı da durdurucu yönde etkileyebilir. Döviz fiyatlarının düşük olduğu, faiz oranlarının yüksek olduğu süreçte aramalı ile üretiminde Türkiye'de biraz sıkıntı olmaya başlamıştı. Dış dünyadan aramalı ithalatıyla birlikte onların birleştirilerek son ürün haline getirip ihraç edip ya da tüketime, e, halkın e, tüketimine arz ediyorduk. Kullanıcıların tüketimine arz ediyorduk.
Evet.
Bu Türkiye'deki e, aramalı imalatçılarının da lehine olan bir harekettir. Döviz fiyatlarının ki e, şu anda Merkez Bankası'nın reel kuruna baktığımızda herhalde e, döviz fiyatları dengeye geldi veya çok yakın bir dengede olduğunu ifade edebiliriz. Bana göre iki nokta bir, iki e, veya iki nokta bir civarında döviz kurunun dengeye gelmesi Türkiye ekonomisinin bundan sonraki e, birkaç yıllık sürecinde ticaret hatlarının lehine çevrilmesine imkan sağlayacak bir e, süreçte olabilir.
Ha, bu noktaya gelmiş olması lehte de etkileyebilir, değil mi?
Yani e, uzun vadede bunu lehe de döndürme imkanımız mümkün ki e, bu süre içerisinde baktığımızda dış alemde de mesela e, son günlerde Brezilya'nın, Arjantin'in bir devalüasyon yaptığını görüyoruz. E, gelişmekte olan e, ülkelerde bu hareketlilik varken Türkiye'de bu hareketlilik o kadar olumsuz olarak algılanmayabilir. Ama şunu söyleyeyim, on yedi Aralık hükümeti bitirme operasyonu, yeni bir vesayet rejimi kurma amaçlı operasyonun e, bütün hedefi Türkiye ekonomisinin parlayan yıldızını söndürebilmek, onu etkisiz hale getirmek üzere yapılmış bir işti. Hamdolsun Türk vatandaşları bunlara gereği kadar prim vermediğinden dolayı ama endişenin de hakim olduğunu görüyoruz. Çünkü bir belirsizliğin var olduğu dönemde sermaye, üretici, iş alemi o kaygıları taşıyıp gelecekle ilgili planlarını net olarak ortaya koyamama sıkıntılarını yaşıyorlar. İnşallah bu otuz Mart seçimlerinden sonra bir durağanlık ortaya çıkar diye düşünüyorum. Biliyorsunuz bir sene içerisinde e, veya bir buçuk yıl içerisinde üç seçim gerçekleştireceğiz.
Evet.
İki ay sonra Yerel seçimler, Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçimleri, iki bin on beş Haziran'ında da milletvekilleri genel seçimleri ortaya çıkacak.
Peki. Bu şeyi çok soru geldi. Sayın Milli Savunma Bakanı da bir şey söyleyince bedelli askerlik talep edenler. Ben de soruyorum size. Bir açık kapı var mı?
Milli Savunma Bakanımız e, şeyde sanki bir açık kapı bırakmış gibiydi komisyondaki görüşülen tasarıyla ilgili. Nisan'da e, başka bir torbayla bu belki değerlendirilebilir diye ifade etmişti. sekiz yüz bin veya bir milyon civarında bakaya var. Ben şahsi kanaatimi söylüyorum.
Evet.
Bunun bedelliyle yeniden e, gözden geçirilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum ama Sayın Başbakan gündemimizde, hükümetin gündeminde böyle bir şeyin olmadığını ifade etti. Ama ben şahsi olarak bu konuda bedelliyle ilgili bir e, yedi yüz elli bin sekiz yüz bin civarındaki bir milyona yakın bakayanın en azından onların tedirginliklerini ortadan kaldırmak için bir düzenleme yapılabilir mi?
Peki.
Ama bunun son sözünü güvenlik konusunda, milli güvenlik konusunda e, teknik bir değerlendirme yapacak olan Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı ve bu süreçte de siyasi iradedir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Başkent Kulisi'nde Sayın Mustafa Elitaş konuğumuz oldu. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.